Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Yeni bir haftaya sizler için hazırladığımız yepyeni haberlerle başlıyoruz. İlk olarak takvim yaprağımız geliyor. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1299 yılında bugün Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulduğunu görüyoruz. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin Türkiye tarafından kabulü ise 1995 yılında bugün gerçekleşmiş arkadaşlar. Tarihte bugün Çocuk Hakları Sözleşmesi Türkiye tarafından kabul edildi. Sözleşme 1995 yılında yürürlüğe girdi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından 20 Kasım 1989 tarihinde benimsenen sözleşme Türkiye'de dahil olmak üzere yaklaşık 142 ülke arasında imzalanmıştı. Türkiye bu sözleşmeyi 1995 yılında tam da bugün imzaladı ve kısa bir süre içinde de uygulamaya başladı. Sözleşmeyle çocuk haklarının korunması amaçlanmış ve taraf devletlerin sözleşme maddelerine kesinlikle uymaları gerektiği hükme bağlanmıştır. Evet, çok eğlenceli bir haberle devam ediyoruz arkadaşlar. Efsaneleşmiş filmlerden E.T.'nin bisikletle uçma sahnesi gerçek oldu. Çek araştırmacılar tarafından ilk örneği yapılan uçan bisiklet görenleri hayrete düşürüyor. Bisiklet dün yapılan testte havalanmayı başardı. Çek araştırmacılar 6 pervaneyle havalanıp uçan bisiklet geliştirdi. Bisiklet şimdilik 5 dakika havada kalabilse de hayalin gerçekleşmesi yolunda önemli bir adım atılmış diyebiliriz. Hemen hemen tüm çocukların rüyası olan efsane film E.T.'nin en akılda kalan sahnesinde de olduğu gibi bisikletimize atlayıp uçmak yakında mümkün olabilir. Dağ bisikleti görünümündeki 90 kilo ağırlığındaki araç yatay pervanelerin statik itici gücüyle harekete geçiyor. Havalanmasını da ön, arka ve yan kısımlarında bulunan bu 6 adet elektrikli motor pervaneler sağlıyor. Oğuzhan abiniz kütüphaneleri mercek altına aldı. Kütüphanelerde daha etkili vakit geçirmek için neler yapmalıyız? Söz Oğuzhan abinizde.
Arkadaşlar, hayatımın en sessiz haberini yapmak üzere nereye geldiğimi herhalde tahmin etmişsinizdir. Kütüphaneye geldim. Metin Ant Kütüphanesi'ndeyiz. Arkadaşlarımızla kütüphanede nasıl davranmamız gerektiğini, neden kütüphanelere geldiğimizi, internet çıktı çıkalı kütüphaneler biraz unutulmaya mı başladı, bunu konuşacağız. İsa, ne yapıyorsun burada?
Ders çalışıyorum.
Ders çalışmak için kütüphaneyi seçtin.
Evet.
Neden?
Çünkü sessiz olduğu için.
Peki acaba kütüphaneye geldiğimizde nasıl davranmalıyız?
Sessiz olmalıyız. Diğerlerinin dikkatini dağıtmamız için.
Bir şeyi internetten bulmak mı daha eğlenceli, gelip kütüphaneyi araştırmak?
Kütüphaneden bulmak daha iyi ama insanlar bilgisayarı tercih ediyorlar.
Kolay diye galiba, değil mi?
Evet.
Aslında bilgisayar kolaylık da olsa kütüphaneleri unutmamamız gerekiyor, değil mi?
Evet.
Peki o zaman kolay gelsin sana da.
Teşekkürler.
Samet, kütüphaneye sık sık gelir misin?
Evet.
Kütüphaneye gelmenin de belli kuralları var galiba, değil mi? Neler bunlar?
Çok iyi kitap okumayı sevmek. Sonra kitapları iyi kullanmak. Sayfaları yırtmamak, karalamamak.
Peki kütüphaneye geldiğimizde burada
Burada kitap okuyoruz. Sessiz oluruz.
sessiz olmamız gerekiyor, değil mi? Ki ne için geliyorsun kütüphaneye daha çok?
Kitap okumak için, ders çalışmak için.
Neden kütüphaneyi tercih ediyorsun bunlar için?
Evimde her zaman annem temizlik yaptığı için ses geliyor.
Sessiz bir ortam bulmak için, değil mi?
Ben de buraya geliyorum.
Kütüphaneye çok gelir misiniz?
Ara sıra.
Ara sıra. Neden? Niçin gelirsin yani?
Burada internetten başka bilgiler de var. Bir sürü kişilerin adları var. Öğrenmediğim kişilerin adlarını öğreniyorum.
Sen kişileri araştırıyorsun yani biraz.
Az çok.
Peki sen neden kütüphaneyi tercih ediyorsun?
Ben işte okulda öğrendiğim bilgilerin tazelenmesi için. Bazen okuldan şimdi öğreneceğim bilgileri buradan da bulabiliyorum.
Peki neden kütüphane? Başka bir yere de gidebiliriz.
Ama bazı kütüphaneler daha eğlenceli oluyor. Çünkü kitapta bilgiler daha iyi oluyor.
Çok fazla kitap var ve sessiz bir ortam, değil mi?
Evet.
Gerektiğinde internete gelip girip arada bir de kütüphanelere mi uğrasak, unutmasak mı buraları?
Tabii internette oyun oynadığımızdan biraz da ders, bilgi falan alırız. Ama kütüphane daha da farklı bir yer. Hem ortam sessiz hem de güzel yani. Kitap okumak daha iyi.
Oradan mouse oynat.
İnternetten bakmaktansa kitabı elime alıp okumak daha mı güzel diyorsun?
Evet.
Kütüphanelere gelelim, unutmayalım kütüphaneleri çünkü internetten evet bildik bazı şeylere kolay ulaşıyoruz ama kütüphanelere gelip böyle kitaplardan okumak daha her zaman daha eğlenceli oluyor. Buranın ortamı da çok keyifli bir ortam ayrıca. Bir de sizin kütüphaneyle ilgili bir şiiriniz vardı sanki. Hadi okuyun bakalım.
Kütüphane. Kütüphane. Bize ışık yol gösteren, mutluluğu müjdeleyen, cehaleti itekleyen kütüphane, kütüphane. Kıymetini bilmeli, sevgisini içmeli, öğütünü tutmalı kütüphane, kütüphane.
Evet, arkadaşlarımızın da dediği gibi hiçbir şey kütüphanenin yerini tutmuyor. Ne internet ne de teknoloji. Evet, sıradaki haberimize geçiyorum hemen. Bitlis 1000'e yakın kelebek türüne ev sahipliği yapıyor arkadaşlar. Eren Üniversitesi'nin yaptığı araştırmaya göre coğrafi konumu sebebiyle Bitlis ve yöresinde keşfedilmemiş farklı kelebek türleri de bulunuyor. Türkiye'de yaklaşık 5300 kelebek türü bulunuyor. Bitlis Eren Üniversitesi 2010 yılında başlatılan çalışma kapsamında kelebek türlerini incelemeye aldı. Araştırmaya göre 1000'in üzerinde kelebek türü Bitlis'te yaşıyor. Bunda bölgenin coğrafi konumunun etkisi büyük. Evet, bültenimize eğlenceli bir haberle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler oluyor? Evet, sevimli dostumuzu izledikten sonra sıra geldi günün gazetelerine arkadaşlar. Bakalım Haberin Olsun ekibi bugün bizler için ne haberler toplamış? Evet, ilk haberimizle başlıyoruz. Rusya'nın Novosibirsk hayvanat bahçesinde doğan yarı aslan yarı kaplan Kiara, annesinin sütünün kesilmesinin ardından yerleştiği evde kedi Darka'yı annesi olarak kabul etmiş. Ve sıradaki haberimiz, Fas'ta yürütülen jeolojik araştırmalarda ilk kez dinozorlar çağına ait bir iz bulunmuş. Dinozorların el ve ayak izleri. Bulunan 8 parçaya ait toplam parmak izi sayısı 72'ymiş. Bu izlere göre dinozorların hem 2 hem de 4 ayaklı türleri oldukları saptanmış. Ve son haberimiz, doğuyu etkisi altına alan kar yağışı Bingöl'deki 272 köy yolunun ulaşıma kapatılmasına sebep olmuş arkadaşlar. Kapalı yolların açılması için çalışmalar başlatılmış.
Haberin Olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni muhabirlerine hediye etmeye devam ediyor. Siz de Haberin Olsun'u arayın ve derginizi istemeyi sakın unutmayın.
Evet, haberlerimiz bitti ve sıra geldi hava durumunu öğrenmeye. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atıyoruz arkadaşlar. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle konuşacağız.
Hava durumu.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi karlı. Güneydoğu Anadolu bölgesi yağmurlu. Akdeniz bölgesi yağmurlu.
Bu haftaki konumuz.
Evet, bu akşamki muhabirimiz Manisa'dan olacak. Hattımızda şu anda İlayda İrem Ateş var. İlaydacığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de gayet güzel, iyi geliyor İlayda. Peki hemen sormak istiyorum. Manisa'da hava durumu nasıl?
Sabahları hava yağmurlu oluyor. Öğlen güneşli, akşam ise soğuk oluyor.
Çok değişken bir hava var yani Manisa'da anladığım kadarıyla.
Evet.
Evet, bu hafta da hava sıcaklıkları bayağı bir düştü. Hatta birçok yerde kar var. Kar uyarısı yapılıyor. Ve Manisa'da anladığım kadarıyla bayağı soğumuş. Peki sen dikkat ediyor musun?
Evet ediyorum.
Ediyorsun değil mi? Çünkü grip salgını da devam ediyor. Peki neler yapıyorsun? Nasıl dikkat ediyorsun İrem?
Üstümü sıkı giyiniyorum.
Sıkı giyiniyorsun. Çok güzel. Peki hemen haftanın konusuna geçmek istiyorum. Biz bu hafta yarı yıl tatilini konuşacağız. Cuma günü okullar tatil oldu. Öncelikle karne nasıl geldi?
Hepsi çok iyi geldi.
Hepsi peki geldi. Tebrik ediyorum seni. Peki İremcim, yarı yıl tatilinde neler yapmayı düşünüyorsun? Şimdi çok güzel bir 2 haftalık tatiliniz var. Nasıl geçireceksin?
Anneannemin yanına gideceğim.
Anneannen nerede?
Babam beni Burdur'da.
Burdur'da. Anneanneni ziyarete gideceksin. Özledin mi anneanneyi?
Hı hı. Evet.
Evet, özledin. Ne kadar güzel kavuşacaksınız birbirinize. Peki orada neler yapacaksın anneannenle?
Babam beni sinemaya götürecek.
Baban. Hı hı.
Öğretmenimin verdiği etkinlikleri yapacağım.
O ne kadar güzel. Sinemaya gideceksin, babanla vakit geçireceksin, anneanneni ziyaret edeceksin. Bir de okuldan verilen, öğretmenin tarafından verilen etkinlikler var, onları yapacaksın. Peki İremciğim, şöyle derslere de bakacak mısın?
Evet.
Evet, bakacaksın. O zaman dolu dolu bir tatil, güzel bir tatil seni bekliyor anlaşılan. Peki senin için tatil nedir peki?
Eğlenmek, dinlenmek, ders çalışmak.
Bir de tabii ki tatilde göremediğimiz, her zaman görüşemediğimiz akrabalarımızı, yakınlarımızı görmek de iyi bir fırsat, değil mi?
Evet.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum yorumların için. Sana iyi tatiller diliyorum. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal İlayda.
Hoşça kal.
Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz biliyorsunuz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz ama ben tekrar ediyorum. haberinolsun@trt.net.tr. Evet arkadaşlar, bu akşam da sizlere tilki ile iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.